Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün liglerin dördüncü günüyle karşınızdayım. Hemen şöyle bir durumlara göz atalım. Dünü maalesef ki kaybettik. Ah, sebebini sormayın abi. Maalesef ki bu ban olayları bizde de bir tane hesap vurdu maalesef ki ve on dört saldırı yaptık. Son saldırı yapsak garanti kazanacaktık. Zaten on numarada basit bir köy kalmıştı. Sağlık olsun diyelim. Şöyle e, bugüne geçelim. Bir tane yedek vardı, onu dahil ettik şöyle. Belediye on beş bir hesap. İki yıldız oynuyoruz. O garanti üç yiyecek zaten de biz de maksimum olabildiğimiz kadar yıldız alalım diye uğraşıyoruz. Şimdi on ikide otuz dört rakiplere göre avantajlı konumdayız. Belediye on beş olmasına rağmen bizim e, şeyde kadroda iyi durumdayız açıkçası. Benim üç tane saldırım kaldı son olarak. Eğer ki fullersem bütün savaşlarımı e, yani garanti kazanacağız bugün, öyle söyleyebilirim. Ligin durumu da bu şekilde. Bunlar Arapmış. Çünkü içinde falan böyle e, Aliço, ha, Aliço'yu gördüm. Türk mü acaba dedim de Arapmış bunlar. Yani bunları yeneceğiz abi. Hemen şöyle iki numaraya bir gözcülük yapalım. Evet, böyle bir düzeni var. Daha önce saldırdığım düzenlerden birine benziyor. Hatta hepsi birbirine benziyor zaten de onlardan biri gibi, biri gibi yani. Direkt saldırı yapacağız, üçleyeceğiz, geçeceğiz. Şimdi plan şu. Devok'u şuradaki iksir toplayıcıdan atacağım. Şu soldaki o, e, şu kısımda tıkladığım işte gör, görüyorsunuz yani. Ejderleri de şu büyücü kulelerine doğru atarım diye planlıyorum. Klonları nereye atarız? Ateş atar çok yönlü kule o taraflara atabiliriz. Zaten giriş kısmında monolit ejderler alır diye planladım. Umarım ki planlara uygun gider saldırı. Hadi bakalım, daha fazla beklemeden şöyle saldırıya geçelim. Güzel bir devok lazım. İki tane hava savunması alırsak var ya çok tatlı olur ya. Ah, o çok iyi tuttu. Vallahi tutmayacak, tutmadı sandım bir an. Tuttu, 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 güzel. Şimdi ejderlerin içeriye dönmeleri lazım. Bir tık dışarıdan gidiyorlar gibi. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle üstten bir bebek atalım. Yavaştan. E, girişte kasırga çıkabilir. Yeteneği yerken basmak istemiyorum ama. Güdümlü çıkmıştı. Evet, bir de kasırga çıktı üstüne. Yani az çok tahmin ediyordum zaten. Olduğu kadar ilerlesin bakalım Zeppelin. Yine de hedefine ulaşır diye düşünmekteyim ya. Değil mi? Tuzak falan çıkmaz ise patlatıcı üfledi bir tane. Gitti gitti. Tamam, şöyle klonları basalım. Şöyle bir orayı temizleyelim. Minyon Prens döndü. Şöyle bir yeteneğine basayım. Acaba şampiyon atayım mı ya dahil şeye dahil olsun diye. Prens'e ama hmm, bilemedim. Atalım ya şey şuradan. Rakip şampiyon falan da var. Onları egale edersek işimizi bayağı bir rahatlatır. Umarım ki. Süper yetiler hala değer almaya devam ediyorlar. Gayet iyi, gayet güzel. Videonun başında da aklıma geldi. Videoyu beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkürler herkese. Rakip şampiyon da keseriz. Evet, iki mızrak da ona atış yaptı. Çoklu okçular kaldı. Bir tane neydi? Minyon Prens var. Ah, onu var ya şampiyonla kessek iyi olacaktı da. Sağlık olsun diyelim. Ejderlerin gücü yeter diye umuyorum ya. Havaya vuran X de düştü. Çok güzel. Prens de düştü. altı, yedi, kaç? sekiz ejder falan var. Yetmesi lazım yani. <laughs> Şu anda yetmesi lazım. Bence yetti zaten. Değil mi? üç yıldızı. T N T.
Tamam, bütün ejderler etkilenmedi. Etkilese de zaten öldüremezdi. Canları falan bayağı fazla olan ejderler var. Evet. Güzel. üç yıldız alarak başladık. E, planın dışına giden şey şurada ejderlerin tamamının dışarıdan gitmesi. Orada aslında erken temizlik yapmak lazım da ben hava savunması falan vardı. Bebek ejder de atmak istememiştim. Neyse ki e, cezasını çekmedik. üç yıldıza <laughs> ulaştırdık saldırıyı. Güzel bir şekilde elimize kolumuza sağlık. Bugünün ikinci, ikinci videosu da güzel bir video olacak. Onu da söyleyeyim yani. Eğer bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açabilirsiniz. Günün ikinci videosunu bekleyin abi. Muhtemelen ya üçte ya dörtte paylaşırım. Evet, ikisinden birinde paylaşırım. Zaten bildirimi gelir eğer ki bildirimleri açtıysanız yani. Evet, doksan dokuz son altın deposu düşsün artık. üç yıldızı bir görelim ekranda. Hop. Vurun abi. Harika. Hapşırıklar halletti. Güzel. Şimdi ilk hesaptan üç yıldızı alarak başladık. Devam edelim kaldığımız yerden. Şu paradoks hesabına geçtim. <clears throat> dört numara. Evet, dört numaraya saldırı yapacağız. Bu düzenden de çok emin olamadım açıkçası ya. Girsek mi, girmesek mi? Çok kafam karıştı. Ama alırız diye umuyorum. Hemen hemen e, aynı planı yapacağız yani. Aynı saldırı yapacağız daha doğrusu. Şimdi köşeden bir de ok lazım. İki tane patlatıcı alacağız. E, şuradaki çok yönlü kule hava savunması tar- tarafına da hızlı bir şekilde ejderlerle giriş yapacağız. Yani olur gibi geliyor bana. Olur gibi geliyor. Umarım ki başarılı oluruz. Şöyle saldır dedim. Evet, burada Minyon Prens kostümü var. Onu ikinci videoda dediğim gibi bakacağız abi. İkinci videoyu bekleyin. Öyle diyeyim. Şimdi şuradan bir ejder, biz şuradan bir ejder atalım. Şuradan bir tane bebek attım orada. Okçu kulesini hızlıca kesersek iyi olur. Daha fazla hasar vermesin. Tamam, güzel. Şuradan bir... Evet, baksana abi ejder <laughs> kostümüne çok güzel ya. Çok güzel. Harbiden çok güzel. Bakalım Minyon Prens'in yerini tayin edebileceğiz mi hani? Allah lan şey yedik ya, kasırga çıktı bir daha. Hayır. Hayır, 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 hayır. İşte ben bunun olmasını istemiyordum mesela, anlatabildim mi? Bunun olmaması lazımdı. Oldu abi. Aha. Rakip Minyon Prens'i kesti neredeyse. Az bir canı kaldı da kesti diyelim. Sıkıntı yok. Hatta ben oradan şampiyon atayım. Ee, şampiyonu atayım mı? Abi ejder kesmiş. Çok iyi. O zaman şampiyonu yine yukarıdan attım ben. Şöyle bir yeteneğine basalım. Monolit'i aldırabilirsek çok güzel olur. Monolit'in aldırılması lazım o noktada. Okçuya gider değil mi ya? Şuraya ben bebek atayım da üstten üstten ilerlesin. Canı azalmış bizim Minyon Prens'in. Abi o hasar yemesin lütfen. Vur vur. Ah, iskeletler çıktı. Tamam, anka kuşuyla alır en kötü ihtimalle. Lan iskelet takip etme, sal artık. Bütün iskeletleri bulduk orada ya. <laughs> İnanılmaz. Şöyle yeteneğine bastım. Güzel. Bebek ejder temizliğe devam. üç yıldız ya. Aynen. Minyon Prens'e baksana abi. Diğer ejderlerden ne kadar büyük gözüküyor.
<laughs> Çok çok farklı hissettiriyor, ne bileyim. Ne bileyim, ben bunu Karataş'la falan da denedim günün ikinci videosunda. Onu da görebilirsiniz yani. Böyle bir büyüyor, hani yanındaki ejderler hani kanadının altında kalıyor, görünmüyor. Bayağı büyüyor yani. Ah, şu monoliti aldıramadık şampiyonu ya. Benim amacım oydu ama iskeletlere takıldı. Maalesef ki. Umarım bizi patlatmaz bu sebepten dolayı. Canı ne kadar onun? Azmış. Of, Minyon Prens iki vuruşta indirdi. Adam ya, adam ya. Ejder kostümü takınca daha güçlü oldu galiba bu. <laughs> Haksız rekabet. doksan sekiz. Tamam, bayağı bir ejder var yine ya. Tamam tamam geldi. doksan dokuz ve üç yıldız. Tamam. Güzel. Son üç yıldız. Onu da atarsak abi, onu da atarsak kırk üç yıldızda kapatacağız bugünü ve garanti bir şekilde bugün de kazanmış olacağız yani. Rakipten çünkü bir yıldız öndeydik. Hemen şöyle geldim. Kaç numaraydı? on dört numaraymış. O bayağı aşağılara işaret atmışız. Evet, ben yazmışım burayı da. Ha tamam, orta kısmı dağıtacağımız bir düzen. Bunun şeyi kaçtı, kancası? <laughs> Kıyamam ya, bir seviyeymiş. Bak böyle dedim ya, kesin devoku kaçıracağım. Eyvah, keşke demeseydim. Çok pişmanım şu anda, keşke demeseydim. Vallahi kaçırmadık. İşte bu ya, işte bu. Şuradan da ejderleri hızlıca konumlandırdım. Ardından Minyon Prens. Şey koruyucu, ardından da Minyon Prens'i bıraktım abi. Hadi bakalım. Ortaya dediğim gibi dağıtmamız kesinlikle gerekiyor. Hatta belediyeyi de aldırırsak çok güzel olur. Şöyle bir yetenek bastım. Güdümlü neye çıktı? Ejdere çıkmış. Tamam, sıkıntı yok. Orta kısma getirdik. Ee, şöyle dağıttıralım bir. Klonları gayet başarılı. Buz golemleri birazcık oyalayabilir. Yapacak bir şey yok. Ama orta kısım dediğim gibi düşecek yani. Ejderlerin bir kısmı sağ, bir kısmı sola gitti. Belediye de düşüyor gibi. Şuradan şampiyona oynayalım. Arka kısımdan bir tane bebek. Gayet iyi. Şu büyücü kulesinin önüne de bir tane bebek bıraktım. Yani buradan artık gelmesi lazım. Bir şey kalmadı köyde. Aynen öyle. Çok rahat. Garanti bir şekilde kazandık o halde. Öyle değil mi? O kadar şey var. Benim Minyon Prens'i vuruyor rakibin şampiyonu. <laughs> Ne gördün de nasıl gördün de yani ona vuruyorsun. Acayip. Arkada bebek ejder. Aa, öldü bebek ejder. Neyse aman arkaya bir her türlü geleceğiz, alacağız yani. Hatta ejderin canı fullmüş. Kraliçeyi kesti. Ama onları kesmeye bence canı yetmez değil mi? Canı yetmez. Mecbur diğer askerleri bekleyeceğiz yani. Tekli olunca da güçlü aslında da hani çoklu olunca bir anda hepsi vurunca mahvediyorlar mesela. O yüzden böyle sürü halinde daha güçlüler ejderler.
Sal artık be. İskelet çıkıp duruyor hala. Sal artık be. Tamam. Önden yandaş kukla gidiyor. Öfke aktif olacak da yani. Ne fark etti? Yani bir vuruş fazla yaparsın. Onu da yapamadı. <laughs> Onu bile yaptırmadık. Evet, garanti bir şekilde bugünü kazandık. İyi iyi, güzel. Şöyle bakalım, kırk üç yıldız. Rakip dediğim gibi dokuz yıldız atsalar bile kırk ikide kalacaklar. Maksimum kırk ikide yapabiliyorlar yani. Evet. Şu rakiple ne zaman yapacağız? Aa, yapmış mıyız bunlarla? Lan biz neredeyiz? Horadis. Ha, yapmamışız daha, pardon. Ee, sondan bir önceki gün yapacağız. Hadi bakalım. Eğer bunları onları yenersek yani avantaj elimizde olacak. Hayırlısı diyelim. Hemen şöyle ikinci klana bir geçelim. X dokuz hesabında olması lazım. Buradaki savaşlara bir göz atalım. <clears throat> Aha, canlı, sal-, canlı defans varmış. Bakayım şöyle bir ne saldırıyor. Gigi saldırıyormuş rakipten. Şampiyon yürüyüşlü bir orman binici saldırısı. İki sarmaşık. Alma ihtimali bayağı bir yüksek. Tamam. Ee, burada durumlara bir bakalım şöyle. Üçüncü konumdaymışız. yüz yetmiş beş, yüz altmış yedi, yüz altmış üç. Aslında bayağı yakın bütün savaş şeyler ya. Yine tek yıldız var. Eyvah. Eyvah tek yıldızlar eyvah. doksan dokuz mu? Hayır be, yapma ya. doksan dokuz doksan dört. Yıldızlar çok inanılmaz ya. Hadi bakalım. Şöyle bir numarada Mahmut abinin saldırısıyla başladık. Cengiz abinin saldırısıyla başladık. Hemen şöyle öfkeli kısma doğru hızlı bir giriş yaptı. Tamam, gayet güzel. Az, ön-, aa, az önce savaş tekrar izletmeyi unuttum ya. <laughs> Neyse, diğer sefer artık. üç tane canlı yaptık neticede, değil mi? Evet. Gayet iyi. Koridor güzel kesti bana kalırsa. Ejder binicileri de büyücü kulelerinden hızlı bir şekilde ateş atarlara doğru yönlendiriyor. on numara beş yıldız. Minyon Prens'in aldığı değere bak. Of. Ne var ne yok dondurdu orada. Ne var ne yok dondurdu yani. Eline koluna sağlık. Harbiden rahat bir üç yıldız olmuş. Büyücüler hala devam ediyor. Kraliçe yaşıyor zaten. Eline sağlık. Rahat üçlemiş. Harbiden rahat üçlemiş. Şöyle iki numarada İlkinden bir saldırı var. Görünmezlikli bir düzen. Yani her türlü üç olurdu. İlkin buradan şampiyon yürüyüşüyle başlamış. Kenar kısmını güzel bir şekilde kesmiş abi. Aynen. Tesla'lar meslalar çıktı. Onları da indirdi. Son görünmezliği de kullandıktan sonra şampiyonu tilkisiyle beraber. Aa, tilkisi ölmüş. Tilkisini koruyamadık maalesef. Ama sıkıntı yok. Orduyu da hızlı bir şekilde gönderdi. Orta kısmı sarmaştırdı. Öfkeli kısmı hızlıca halledip görünmezliği sonra almayı planlıyor. Belediye binasıyla beraber yani. Gayet mantıklı. Evet, şu anda kralın yeteneği falan da patladı. Buz golemi de çok güzel noktada patladı. Rakip kahramanları, binaları falan ne var ne yok her şeyi bir anda indiriverdik abi. Eline koluna sağlık. Bayağı rahat olmuş ya bence saldırı. Kahramanlar yaşıyor. Kraliçe yaşıyor. Dev dev zaten ölmemiş. Eline sağlık. Güzel saldırı. Güzel bir üç yıldız gelmiş.
yedi numarada candan bir üç yıldız var. A, a, fırın ordusu kullanıyor değil mi? Evet, fırın ordusu kullanıyormuş. Bakalım alev topunu nerede atmış? Monolitin üzeri falan mantıklı olabilir ya da zehir diyeceğim de o kadar yürütür mü bilmiyorum. Bakalım. Acaba şey mi ya? Seken toplar mı? Seken toplar var ya iç kısımda. Belki onların üzerinde de açmış olabilir alev topunu. Bayağı gitti ya şu an koruyucu. Evet evet orada bir yerde açmış. Zehri de kullandı. Hop. Klan kalesindeki yani buz golemlerini falan çıkartmamış oldu böylelikle. Bence mantıklı yani. Fırını yine da, takviye olarak koruyucunun arkasına gönderdi üç dört tane daha. Kahramanlar belediyeye gidiyor. Koruyucu hasar yiyordu. Görünme, öfke kulesi, öfke büyüsüyle beraber monoliti de kestirdi. Rakip Minyon Prens de kelle avcısıyla derken koruyucu orada kaybetmiş bak. Ufak bir şampiyona bakayım demiş yukarı kısımda. Ama yine de üç yıldız olmuş saldırı. Belediyenin oradan kral yeteneği patlamadan çıkartmış bak. Eline koluna sağlık. Bayağı temiz üç. Bayağı temiz üç. Evet, burada durumlar bu şekildeydi. Herkesin eline koluna sağlık. Rakip üçlemiş mi? Gigi'ydi değil mi? Evet, Gigi'ydi, üçlemiş vallahi. Sağlık olsun diyelim. Hemen şöyle X on hesabına da bir geçiş yapalım. Nerede? Aha da burada. Burada otuzluk açmıştık zaten klan savaşını, klan ligini. Aha, canlı saldırı var. Hemen bir göz atalım. Naim abi saldırıyormuş. Oo. <laughs> Haberi de yok videoda olduğumdan. Sürpriz olacak ona da. Kral, kralı keser aşağıda kraliçe galiba ya. Buzul morsu da var çünkü. Aynen. Kesmesi lazım. Şimdi klonlara bakalım. Klonlar evet yayılarak katıldı, gayet güzel. İç kısma ateşlerin, ol-, e, kayısıların olduğu kısma da klonlandılar. Orada bir tekli cehennem var ya. O tekli cehennem alabilirsek o kadar iyi olur ki. Ah, bir canı kaldı. Atla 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 atla. Kesemedi be. Tüh. Elektromitler alamadı ama bence yine üç yıldız olacak bu. Bir şey kalmadı ki köyde. <laughs> Harbi köyde bir şey kalmadı. Şampiyonun atışlarıyla da monolit düştü. on numara beş yıldız. Atış yapmaya devam edecek zaten. Gidip de şeye kadar, e, hava savunmasına kadar mızrak atsa iyi olur. Hani yolunu açsın ordunun. Evet, bir tane vuruş yap, ondan sonra iskelete dön. Harikasın. Temiz üç. Eline koluna sağlık abi. Gayet güzeldi. Gayet kaliteli bir savaştı. doksan iki. Minyon Prens'in yeteneği de kendi patladı sanırım. Aynen. Tuzak muzak çıkmış, canı bayağı azalmış. doksan sekiz, doksan dokuz. Sonda seken top var zaten. O da havaya vuran birimlere bir şey yapamadığı için. Evet. Eline sağlık. Şimdi, e, bir numarada ben üç yıldız attım. Hemen şöyle düzenini de göstermiş olayım. Yani böyle çok zormuş gibi gözüküyor da belediyenin orada güzel değer var. E, neydi onun adı? Çok yönlü kule, ateş atar, zehir kuleleri falan filan bir şeyler var yani. Çok rahat değer al-, alabiliyoruz o noktadan. O yüzden devok attım, ilk hava savunması aldım zaten girişte. Ondan sonra orduyu gönderdik, gönderdik. Ayrıyeten Zeppelin'i konumlandırıp yetenekle beraber belediyeye ulaştırdık. Gö-, rahat bir şekilde hani klonları attım gördüğünüz gibi. Burada çok yönlü kule düşmedi. O bir tık, e, canları sıktı ama şampiyonla beraber her türlü hallettik yani. Şampiyon bir tane mızrak attı. Onu da indirdi. Arkada da yine bir şey kalmadı. Şampiyon gelirken yol üstü onları da indirdi ve saldırıyı bir şekilde üç yıldıza ulaştırdık abi. Rahat oldu yani bana kalırsa. iki, üç, iki kahraman yaşıyor. Dev dev falan yaşıyor hala. Evet. Güzeldi.
iki numarayı da ben üçledim. Hemen şöyle onu da açtım. Az önceki düzene benzer diyebilirim. Yine aynı değeri alacağız. Belediyeye ulaştıracağız Zeppelin'i. Oradan da şu öfke kulesi ya da ne bileyim. Yani Ateş Atar öfke kulesi arası falan oraları alacağız yani. Hızlı bir şekilde devok attım. Yine iki hava savunması aldıktan sonra ejderleri konumlandırıp Zeppelin'i yolladık abi. Koruyucu yeteneğiyle beraber rahat bir şekilde ulaştı. Evet, aldığı değere bakın abi şimdi. <laughs> Süper yetilerin yani o kısım bir anda yok oldu. Monolith'i de şampiyonla aldık. Rakip kraliçeyi falan da kestirdik. Zehir kulesini de aldı yani yetmezmiş gibi. Daha ne yapsın bir tane şampiyon değil mi? Her şeyi aldı o noktada ve rahat bir üç yıldız oldu yine. Evet. Bu savaşta bu şekildeydi. Hemen şöyle üçüncü Üçüncüde Cengiz abinin üç yıldız var. Onunla devam edelim. Bu düzenleri çok seviyor. Öfkeli kısım zaten şampiyonla düştüğü için e, diğer taraftan da orduyla giriş yapıyor. Temiz bir üç yıldız alıyor bu köyden. Bu tasarımdan, bu düzenden yani. Evet, gayet güzel. Gayet güzel. Ateş atarlara geldi de yani orayı da almasın bir zahmet. Zaten aşağı tarafa bakıyor ateş atarlar. Rahat bir şekilde geçiş yapar o noktadan. Ejder biniciler gönderildi. Evet. Gayet güzel, gayet güzel. Koruyucu yeteneği yine de basmış. Bir tık daha aslında öfkeli kısma bekletebilirdi ama Minyon Prens yeteneği varken çok da şart değil. Minyon Prens zaten orada her şeyi donduruyor. Öfke bir anda etkisiz eleman oluyor yani kısacası. Bak Minyon Prens'e bak, iskeletleri falan takip ediyor. Eşek bu ya. Harbiden eşek yani. Uçan eşek. Eline sağlık, güzel. Burada Tolga abiden bir üç yıldız var. Hemen şöyle aldım dört x'e. Fırın ordusu yapmış. Gayet güzel. Önden bir kontrol yaptıktan sonra hızlıca koruyucuyu bıraktı. Yürüyüşe başladı. Gayet iyi. Bu arada çok güçlü ya. Harbiden güçlü yani. Görünmezlik atması lazımdı. Seken top falan filan bayağı hasar vermişti koruyucuya. Direkt şey görünmezliğin olduğu yere patlattı. Bir tane büyü kullandı giriş kısmında. Geri çağırmayla şampiyonu pardon koruyucu sol tarafa tekrar konumlandırdı. Kralın yeteneği de basıldı. Belediyeye giden bütün yollar açıldı. Ateş atarla ateş atar ate neydi lan? Ateş ruhları, alev ruhları. Onlar da atlamaya devam ediyorlar. Yani rahat bir üç yıldız buradan geldi kısacası diyebilirim. Eline koluna sağlık valla. Şampiyonsuz hem de. Gördünüz değil mi? Şampiyon elindeydi yani. Evet, burada Naim abinin canını saldırsın dedik. Bir de Ahmet'e bakalım. Ondan sonra da kaçalım. Oo, görünmezlikli bir düzen. Bakalım ne yapmış buraya. Üst taraftan mı başlamış yürüyüşe? Tamam. Niye görünmezlik almış? Çok acayip. Ben kesin görünmezlik alırdım. Öyle söyleyeyim. <laughs> Vallahi kesin görünmezliği atardım alev topunu. Süper birazcık dağınık kaldı. Şifacılar falan ayrı kaldı gibi ama kral yeteneğiyle beraber iç kısım tamamen parçalandı. Şifacıları şu anda kaybettik. Evet, biraz sıkıntılı olmuş ya. İki görünmezlik de muhtemelen taşımıştır savaşı. Diyeceğim. Yani hemen hemen evet.
Görünmezlik atmamış ama e, şampiyon bayağı bir iş yapmış o noktada. Eline koluna sağlık. Güzel üç. Güzel üç abi. Evet, videoyu da burada noktalandıralım. Durumlar bu şekildeydi. Hatta ligi de bir bakayım şöyle bir. Burada birinciyiz. Yani farkı falan baya baya açarak gidiyoruz. seksen, seksen altı, seksen dokuz yıldız atıyoruz böyle. Fazla fazla atıyoruz yani. Bu rakibi de yeneriz. Şimdiden fark atmışız. Evet, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.